Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber yine önemli haber analizleri ve teknik olarak piyasanın incelemesini gerçekleştireceğim. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. İlk haberimize geldiğimizde arkadaşlar, İspanya'dan bir milletvekilinin kripto para madencilerini ülkelerine çekmesi için bir açıklama yaptığını görüyoruz. Özellikle bu Kazakistan'da yaşanan enerji krizinden kaynaklı ne yapılmıştı? Kripto madenciliği işlemlerinin durdurulması, yasaklanması işlemleri gündeme getirilmişti ve böyle bir karar alındı arkadaşlar. Buradaki madencileri kendi ülkelerine çekebilmek ve kazançları kendi ülkelerine alabilmesi adına İspanya'daki milletvekilinin böyle bir aksiyon içerisine girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu haberi paylaşmamdaki sebep şu: olur da yetkili mercilere ulaşabilirsek tabii ki. Bu madencileri arkadaşlar biz kendi ülkelerimize, ülkemize neden çekmiyoruz? Çünkü burada ciddi bir kazanç var. Uzun vadeli özellikle ciddi kazançlar getiren bir sektör. Bu sektörden, bu pastadan pay almamız gerekir ülke olarak. Bunu buradaki madencileri kendi ülkemize doğru çekmemiz lazım. Çok verimli topraklarımız var. Daha önceden de aktardım. Yani güneş enerjisi panelleriyle yapılabilir, rüzgar gülleriyle yapılabilir. Yine e, santrallerle bunu yapabiliriz. Farklı santrallerle bu işlemler yapılabilir. Netice olarak ülkemiz, devletimiz bunlardan, madencilik yapan kişilerden ciddi vergiler alarak, yani onlara göre makul ama sürekli olacağı için ciddi vergiler, ciddi kazançlar olacaktır. Bunları alarak güzel bir getiri, güzel bir pastadan pay alma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu bakımdan lütfen yetkili mercilerden bizleri izleyenler varsa bu konuda bir adım atılmasını rica ediyorum. Özellikle milletvekillerimize buradan seslenmek istiyorum. Evet, ikinci ve önemli bir haberimize geldiğimiz zaman burada arkadaşlar bildiğiniz gibi bankacılık devi J P Morgan var. Bu J P Morgan bir anket yapmış vaziyette. Ankette şu soruyu sormuşlar: Bitcoin'in iki bin yirmi iki yılı içerisinde hangi rakamlara ulaşmasını düşünüyorsunuz diye. Burada katılımcıların yüzde kırk biri arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı içerisinde Bitcoin'in altmış bin dolar seviyelerinde kapatmasını öngördüklerini söylemiş. Yine bu katılımcıların yüzde beşlik bir kısmı, yüzde beşlik bir kısmı Bitcoin'in yüz bin dolar gidebileceğini düşünüyorlarmış. Yani buradan şunu anlamamız lazım. yüzde doksan beşlik bir kısmı J P Morgan'daki katılımcıların, ankete katılan kişilerin yüz bin dolara gitmesini pek mümkün görmüyorlar anladığımız kadarıyla. Bu da tabii ki önemli sayılabilecek bir veri. Çünkü J P Morgan'ın yatırımcıları öyle boş yatırımcılar değildir. E bu yatırımcıların fikirleri de piyasanın gidişatı hakkında bizlere ipuçları verebilecek aslında sinyalleri gösterir arkadaşlar. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada genç neslin altın yerine Bitcoin'i tercih ettiği ile alakalı bir çalışma yapan profesör var arkadaşlar. Wharton Üniversitesi'nden Jeremy Siegel diye bir saygın profesör. Bu işte hadi bununla yüzleşelim, Bitcoin bence enflasyona karşı bir savunma aracı artık ve altının yerini çoktan aldı. Özellikle yeni nesil Gençler için diye bir açıklama yapmış vaziyette. Benim de savunduğum bir durumdur arkadaşlar. Özellikle uzun vadeli taşıyan kişiler için geçmişe yönelik Bitcoin'le mesela altını mukayese ettiğiniz zaman Bitcoin'in altına göre çok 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 yüksek miktarlarda kazanç getirdiğini görüyoruz ve sürekli gelişen bir sektör olmasından kaynaklı bunun ileride de aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle şu konu çok önemli. Ülkelerin, gelişmiş ülkelerin merkez bankalarına Bitcoin'i yatırmaları veya Bitcoin'i rezerv olarak almaları neticesinde bu enflasyona karşı olan tutumu kripto paraların çok daha sert olacaktır diye düşünmekteyim. Peki, şimdi piyasamızı şöyle temel ve teknik anlamda bir inceleme işlemine geçelim arkadaşlar. Bugün özellikle sizlerin de en çok sorduğu ve ilerleyen dönemlerde yıldızı parlayabilecek projelerin analizlerini yapacağım özellikle. Market cap değerimize geldiğimiz zaman bir nokta doksan üç trilyon dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. yirmi dört saatlik hacmimiz yüz bir milyar dolar seviyelerine ulaşmış vaziyette arkadaşlar. Bitcoin'in dominansı yüzde kırk nokta dokuz, Ethereum'unki ise yüzde on dokuz seviyelerinde görünüyor. yedi günlük değişimlerde yüzde ona yakın Bitcoin'de bir kayıp var. Ethereum'da da yüzde on yedi buçuğa düşmüş vaziyette bu kayıp arkadaşlar diyelim. Peki ilk projemize geldik. İlk projemiz F T T token arkadaşlar. F T T veya F T X borsasının kendi token'ı bildiğiniz gibi bu. Ee, teknik anlamda tabii bu işlemleri inceleyeceğiz. İşin temeli farklı arkadaşlar. Biz şimdi burada teknik olarak inceleyeceğiz. Çünkü temeline girdiğiniz zaman hepsini tek tek konuşmak çok fazla süre alır. Bu yüzden bu temel kısma girmek istemiyorum. Hani kısaca şunu söyleyelim. F T X'in kendi token'ı ve kesinlikle geleceği olan bir proje diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi teknik anlamda arkadaşlar baktığımız zaman burada yirmi üç Aralık iki bin yirmi tarihinden itibaren başlayan bir yükselen trendi varmış F T T token'ın. Bunun arkadaşlar bir hafta önce özellikle altı Ocak tarihi itibariyle tam da bir hafta olmamış aşağı yönlü artık kırıldığını görüyoruz. Şu anki lokasyonda ise tam olarak nasıl bir görüntü var biliyor musunuz? Bakın düşmüş, düşüşten sonra artık destek kırılmış, desteği retest ediyor. Buradan olası bir aşağı yönlü onay durumunda, yani fiyat da söyleyelim otuz dokuz buçuk dolarların üzerinde günlük kapatamaması durumu söz konusu olursa tekrardan aşağı yönlü bir gidiş gerçekleşecektir. Burada şunu anlayacağız. Düşen trend onaylandı. Yani yükselen trendin kırılımı gerçekleşti. Bu kırılımdan sonra retest yaptık. Retestten de düşüş onayını aldık. Artık aşağı doğru gidebiliriz diye bir yorum yapacağız. Şimdi burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Fibonacci altmış bir sekiz seviyesi, yani otuz beş dolar seviyeleri. Dipten tepeye bu Fibonacci'yi çektiğimiz zaman bize gösterilen veri bu şekilde. Aynı zamanda zaten daha önceden kuvvetli bir direnç ve destek bölgesi olarak da çalışmış olduğunu görüyoruz bu seviyenin. Zaten geçen günde dokuz on Ocak tarihleri itibariyle Bu seviyelerin denendiğini ve aşağı yönlü kırılamadığını görmüşüz. Bakın arkadaşlar, yukarı bir tepki almış. Yine aynı bir durumla karşılaşabiliriz. Yani aşağıdaki bu otuz beş dolar seviyelerine bir iniş, buralarda bir oyalanma gerçekleşebilir. Fakat her halükarda şunu dememiz lazım bizim: yükselen trendine devam edebilmesi için buradan trendin üzerine, yani kırk dolar seviyelerinin üzerine atması gerekiyor. otuz dokuz buçuk kırk dolar seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar görmemiz lazım F T T token'ın arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şunu sorabilirsiniz: Fibo altmış sekiz, Fibo altmış bir sekiz seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bir sonraki hedef neresi olabilir diye soracak olursanız arkadaşlar, bakın aşağı doğru Fibonacci'de yirmi bir nokta yetmiş dolar seviyeleri bir sonraki hedef olarak görünüyor. Bu da çok ciddi bir düşüş olabileceği anlamına gelir. Bu otuz beş dolar seviyelerinin iyi korunması lazım arkadaşlar. Siz de stop işlemlerinizi mutlaka buradaki desteği göz önünde bulundurarak değerlendiriniz. Tabii ki kendi kararınızla. Bir sonraki projemize geçtik. Run token arkadaşlar, Rune bildiğiniz gibi. Burada yine majörde bir yükselen trendimiz söz konusu. Bakınız şuradan yirmi üç Aralık iki bin yirmi tarihinden itibaren başlayan bir yukarı doğru yükselen trendimiz varmış. Bu trend ciddi bir şekilde denenmiş daha önceden fakat kırılamamış. Yani bu da bizlere onaylı bir trend olduğunu gösterir. Şu an özellikle bir önceki gün arkadaşlar, yani on Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bu trend desteği yine denenmiş vaziyette ve kırılamamış. Yani güzel bir destek olduğunu aslında bizlere ifade ediyor. Tam olarak beş nokta otuz beş dolar seviyeleri diyebiliriz. Bu seviyenin bir tık altında arkadaşlar beş nokta yirmi altı yirmi yedi dolar seviyelerinde de Fibonacci yetmiş sekiz altı seviyesi bulunuyor destek olarak. Bunu da hatırlatmakta fayda olacaktır. Artık buradan destek alıp yukarıya doğru kafasını kaldırdığını düşüneceksek ilk hedef bölgemiz bizim sekiz nokta altmış dört dolar seviyeleri olarak görünmekte şu seviyeler. sekiz altmış dört geçilebilir ise Rune, Rune token veya nasıl okursanız bir sonraki hedefimiz on bir dolar sırasıyla on üç dolar ve on altı kırk dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkacak. Trend desteğinin kırılmasıyla beraber aşağıda bulunan yetmiş sekiz altı bölgelerinde de tutunamazsak, yani beş nokta yirmi altı dolarlarda bir sonraki hedefimiz üç buçuk dolarlar olarak görünüyor arkadaşlar. Buralardan da bir tepki alması söz konusu olabilir. Nitekim daha önceden güzel bir destek olarak çalışmış, yatay destek olarak aldığımız zaman buranın da kırılmasıyla beraber artık ciddi düşüşler, daha ciddi düşüşler beklenebilir. Fakat şu an gayet pozitif bir durumda, yani genel resme baktığınız zaman hala majör yükselen trendi devam ediyor diyebiliriz Rune token'ın arkadaşlar. Bir sonraki projemize geldik. A V token. Burada da e, aslında yükselen trend çoktan kırılmış vaziyette. Bakınız yükselen trendimizi şu tarihlerden itibaren aldığımız zaman yine iki bin yirmiden gelen bir trend bu arkadaşlar. Daha önce defalarca denenmiş ve burada on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihi itibariyle aşağı kırılmış. Bakın aşağı doğru şöyle kırılmışız. Buradan gelmiş retest yapmış ve düşüş onayı aldıktan sonra tekrardan aşağı yönlü hareketlenmiş vaziyette. Burada bir de destek var aşağıda. Bakın şöyle aşağı doğru giden kanal dibi olarak çalışan bir destek arkadaşlar. Daha önce defalarca denenmiş. Şu anki fiyata göre bu desteğin bulunduğu yer arkadaşlar yüz kırk dokuz yüz elli dolar seviyeleri olarak görünüyor. Yani olur da aşağı sarkarsa tepki alabileceği bölgeleri bilmeniz açısından burayı söylüyorum. Yani yüz elli dolar seviyelerinden bir tepki alabilir aşağı yönlü kırılım gelirse. Peki yükselişine devam etmesi için veya güvenli bölgesi neresi diye soracak olursanız arkadaşlar, özellikle şuradaki Fibo altmış bir sekiz seviyesi iki yüz yetmiş dolar seviyelerin üzerinde kapatması önemli. Günlükte bunun üstüne atmalı. Yükselişin hızlanabilmesi için de buradaki majör yükselen trendin içerisine girmesi lazım. Şu anki muma baktığımız zaman da üç yüz on beş dolar seviyelerinin tekabül ettiği bölge olarak görünüyor. Yükselen trendin destek bölgesinin veya direnç bölgesinin diyelim daha doğru olur lokasyonu. Peki A V ile ilgili de yorumumuz bu şekilde olsun. Bir sonraki projemize geldik. Bu projede Chainlink arkadaşlar. Bu aralar sık sık analiz ediyoruz bunu. Dikkatinizden kaçmamıştır. Çünkü piyasaya karşı kafa tutan projelerden bir tanesi olması durumundan kaynaklı. Şimdi yine majör yükselen trendine baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi bir tarihi, iki bin yirmiden hatta şöyle söyleyelim bakınız. on beş Mart iki bin yirmiden başlayan bir majör yükselen trendi varmış. Bu trend desteği defalarca denenmiş. Yine denenmiş, yine kırılamamış arkadaşlar. Yani problem yok, yükselişe devam. Bu ana trendin yanında bir ara trend oluşumda söz konusu. W formasyonu ile beraber zaten yukarıya atmış vaziyette. Fibo'dan bir direnç analizi aldığımız zaman şu seviyelerin, yani yirmi sekiz altmış beş dolar seviyelerinin önemli bir geçit olacağını söylüyor. Buraların geçilmesiyle beraber şu seviye geçilirse arkadaşlar bir sonraki hedefimiz otuz üç yirmi yedi, daha sonra en önemli seviyemiz take profit bölgemiz otuz sekiz dolar seviyeleri olarak görünmekte. Buradan özellikle ciddi kar alma durumları oluşması lazım. Piyasanın gidişine bağlı kalmakta gerekiyor tabii ki. Şunu da analiz edebiliriz. Bakın şurada bir düşen trendimizde söz konusu. Zaten bu trendde hemen hemen otuz üç nokta yirmi dolar seviyelerine denk geliyor. Yani Fibonacci elli seviyelerine denk geliyor. Buralardan kar alma işlemleri gerçekleştirilmelidir. Bir parça diye düşünüyorum linkle alakalı. Kısa ve orta vadeli yorumlarımız bu şekilde. Şimdi tabii ki geldik Bitcoin'in analizine. Bitcoin'de değişen ne var arkadaşlar? Bitcoin hala destekte kararsızlığına devam ediyor. Burada tabii ki hacim görmemiz lazım. Hacim olmadığı için çok fazla yukarıya yönlü hareket göremiyoruz. R S I bazlı günlükte incelediğimiz zaman mükemmel bir alım lokasyonunda bana göre arkadaşlar. Bakın şu seviyeyi görüyor musunuz? otuz seviyelerinde geziniyor. Yani aş-, altına da sarksa şu şekilde bakın buradaki gibi altına da sarksa belli bir süre sonra artık R S I nereye kadar dayanacak? Backtestinizi yapın günlükte. R S I'de dip seviyelere geldikten sonra hangi hareketleri yapmış göreceksiniz. E burada dip seviyelerine gelmiş artık buradan yani bir düzeltme hareketinde bile ciddi rakamlar karlar oluşabilir diye düşünüyorum. Olur da burası dip olursa diye baktığınız zaman hedefler nereler? Öncelikle kırk altı bin altı yüz dolar seviyelerinin üzerine atması gerekir. Daha sonra sırasıyla elli bin, elli beş bin ve elli sekiz bin dolar seviyeleri hedeftir. Bunu da aktarmakta fayda olacak. Benim en önemsediğim konulardan bir tanesi de E M A iki yüz, yani iki yüz günlük hareketli ortalama arkadaşlar baktığınızda. Bunun da denk geldiği bölgeler şu an için kırk dokuz elli bin dolar seviyelerinde bulunuyor. Bunun üstüne atmadığı müddetçe düşen trendin derinleşmesi her zaman söz konusu olacaktır. Nitekim backtestlerde de bunu görüyorsunuz. Bir an önce artık kırk dokuz elli bin dolarların üzerine atmalı Bitcoin, yoksa sıkıntı devam edecektir. E M A iki yüz bazlı olarak arkadaşlar. Peki şunu da hatırlatalım. kırk bir bin beş yüz kırk bir bin dolar seviyeleri destektir. Majör destektir. Bakınız yükselen trendimizin desteği aynı zamanda yatay destek. Bu bakımdan kuvvetli bir bölge ifadelerini kullanabiliriz. Şimdi geldik Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da iki yüz günlük hareketli ortalamanın kırıldığını hemen gördünüz zaten. Bunu kapatacağım. Şöyle yatay ve trend bazlı destek arayacak olursak trend desteğimizin bir ayla aşağıda olduğunu gördük ve bir problem yok. Yatayda özellikle şu kırmızı alanın bir tepki alanı olabileceğini söylemiştik. Burası da iki bin dokuz yüz dolar seviyeleriydi. Nitekim buralarda bulunuyor arkadaşlar. iki bin dokuz yüzü her halükarda korumamız lazım. Trend desteği de aşağıda iki bin altı yüz, bunu unutmayalım arkadaşlar. Güvenli alanımız şu an için yukarıda bulunan yeşil alandır. üç bin beş yüz dolar seviyelerinin üzerine atmalı. iki bin dokuz yüzün üzerinde kalması da pozitif bir durum aslında ama trend desteğine yaklaşması her halükarda can sıkar arkadaşlar. Gerek yok. iki bin dokuz yüzü kırmasın, ne gerek var. Bir de şu dipten tepeye Fibo çektiğimiz zaman altmış bir sekiz seviyesine denk geliyor zaten bu iki bin dokuz yüz dolar her halükarda korunması gereken bir bölgedir. Peki geldik Solana'ya arkadaşlar. Solana'da majör yükselen trendim şu bölgeden itibaren kırılmıştı. Bakın aşağı yönlü gidiyor. yüz on beş dolar seviyelerinin denenebileceğini ben hala düşünüyorum. Olur da buradan aşağı yönlü tekrardan salmazsa yüz kırk beş yüz elli dolar seviyelerinin üzerine atması lazım. Güvenli alan çünkü burasıdır. Özellikle trendin üstünde kalmalı destek alması açısından. Çünkü buralarda çok fazla kuvvetli destekler bulunmuyor arkadaşlar. yüz otuz desteğini biraz tutundu ama bakalım bir sonraki hareketi ne olacak? Peki Solana ile ilgili de yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Bu arada videolarımızın sponsoru Gate nokta i o borsasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Top onda sekizinci sırada bulunan bir borsa ve özellikle içerisinde çok miktarda coin ve token bulundurmasından kaynaklı ön plana çıkan borsalardan bir tanesi. En çok kazancı düşük market cap'li projelerden elde ettiğimiz ve bu düşük market cap'li projelere de özellikle Gate nokta i o borsasından ulaşabildiğimiz için bu borsayı sık sık kullanıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi spot işlemlerimi özellikle yaptığım borsalardan bir tanesidir. İçerisinde hem spot alımlar hem kaldıraç işlemler, bunun yanında copy trading yapabilirsiniz, N F T'ler alıp satabilirsiniz. Bir sürü özellikler var. Özellikle içerisinde ön satışlara katılabildiğiniz organizasyonlar var. Bunların ciddi karlar getirdiğini biliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kendi tokenlarına da bu borsadan ulaşabiliyorsunuz. Gate Token, Gate nokta i o borsasıyla beraber ciddi yerlere gelebilecek tokenlardan bir tanesi olarak görüyorum ben kıymetli arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten Gate nokta i o borsasına üye olabilirsiniz arkadaşlar. Detaylar için de yine açıklamalarda sizlere bir link bırakacağım. Videoyu artık burada sonlandıralım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.